Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Uhuvvet için bir düsturu beyan edeceğim ki o düsturu cidden nazara almalısınız. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaç kerane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ işaret ettiği gibi tesanüt bozulsa cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki 3 elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti 3'tür. Tesanüd adedi ile yazılsa 111 kıymetinde olduğu gibi sizin gibi 3-4 hadim-i hak ayrı ayrı ve taksimül amal olmamak cihetiyle 3-4 adam kadardır. Eğer hakiki bir uhuvvetle, birbirinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle, birbirinin aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla hareket etseler, o 4 adam, 400 adam kuvvetinin kıymetindedirler. Sizler koca Isparta değil, belki büyük bir memleketi tenvir edecek, nurlandıracak elektrik makinistleri hükmündesiniz. Makinanın çarkları birbirine muavenete mecburdur. Birbirini kıskanmak değil, belki bilakis birbirinin fazla kuvvetinden memnun olurlar. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark, daha kuvvetli bir çarkı görse memnun olur. Çünkü vazifesini tahfif ediyor. Hak ve hakikatin, Kur'an ve imanın hizmeti olan büyük bir hazine-i aliyeyi omuzlarında taşıyan zatlar, kuvvetli omuzlar altına girdikçe iftihar eder, minnettar olur, şükreder. Sakın birbirinize tenkit kapısını açmayınız. Tenkit edilecek kardeşlerinizden hariç dairede çok var. Ben nasıl sizin meziyetinizle iftihar ediyorum, o meziyetlerden ben mahrum kaldıkça sizde bulunduğundan memnun oluyorum, kendimindir telakki ediyorum. Siz de üstadınızın nazarıyla birbirinize bakmalısınız. Adeta her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz. Kardeşlerimizden İslam köylü Hafız Ali Efendi, kendine rakip olacak diğer bir kardeşimiz hakkında gösterdiği hissi uhuvveti çok kıymetdar gördüğüm için size beyan ediyorum. O zat yanıma geldi, ötekinin hattı kendisinin hattından iyi olduğunu söyledim. O daha çok hizmet eder dedim. Baktım ki Hafız Ali kemali samimiyet ve ihlasla onun tefevvukuyla iftihar etti. Telezzüz eyledi.
Hem üstadının nazarı muhabbetini celbettiği için memnun oldu. Onun kalbine dikkat ettim, gösteriş değil. Samimi olduğunu hissettim. Cenab-ı Allah'a şükrettim ki, kardeşlerim içinde bu âli hissi taşıyanlar var. İnşallah bu his büyük hizmet görecek. Elhamdülillah yavaş yavaş o his bu civarımızdaki kardeşlere sirayet ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'e ve erinel batıla batılan varzukna iştinabe amin. Allahümme la tecel be'sena beynena amin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.